Altın kaplama klozette oturacaksın. Ben milletin iradesini temsil ediyorum diyeceksin. Ya sen önce milletin hangi halde olduğunu biliyor musun?
En sonunda bana şunu dedirtecekler. Ey Kılıçdaroğlu, ne zamandan beri Beytepe Külliyesi'nin tuvaletlerini gezdin veya oralarının temizliğini yaptın da bunların altın suyuna batırılmış klozet olduğunu öğrendin?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasında altın klozet polemiği yaşanıyor. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda altın klozet olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu'na sert sözlerle tepki gösterdi.
Eğer bulursan ben Cumhurbaşkanlığı makamından çekileceğim. Ama bulamazsan şu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına bela olmaktan çekilecek misin?
Erdoğan'ın talimatıyla Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga, CHP lideri Kılıçdaroğlu'na davet gönderdi. Davet yazısında kendilerini iddialarıyla ilgili incelemeler yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na davet ediyoruz ifadesi kullanıldı.
Eğer zerre kadar kişilik varsa, zerre kadar haysiyet varsa bu yazılı davetime uyar, gelir orayı gezer görür.
CHP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı sözlerine katıldığı bir televizyon programında yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, altın kaplamalı klozetin fotoğrafları gazetelerde çıktı. Bir kişi çıkıp da altın kaplı klozet yapıyorsa ben bunun hesabını sormayacak mıyım? Ben saray demedim. Beyefendi üzerine alınmış, muhatap almıyorum ifadelerini kullandı. CHP Genel Sekreteri Gürsel Tekin de Kılıçdaroğlu'nun kaçak saraya gitmesi söz konusu dahi değildir dedi.
Cevap ne biliyor musunuz? Onun genel sekreteri attığı cevap şu. Kaçak sarayı diyor. Önce kaçak olmaktan çıkar veya kaçak saray. Bu konuda da Danıştay buranın kaçak olmadığını defaatle açıkladı ve biz de bunu yayınladık. Ama bunlar hukuktan hukuktan anlamaz ki.
Tartışma yargıya da taşınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Ali Özkay, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı sarayına